Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No, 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 no. She
Merhaba arkadaşlar. Şimdi çıkan introyu beğenirseniz hep bu introyu yapacağım. Şimdi arkadaşlar videomuza başlayalım. Bu ne ya? Biz bunu oynuyoruz. Videolarda bunu oynuyoruz. Abi bayağı bir siz yokken böyle sır yaptım. Skinimi beğenirseniz yani Flash süper kahraman modu indireceğim de. Abi zaten biz burada bitirelim diyorum yani biz. Bu room'u bitirelim. Yani siz ne dersiniz? Yani bayağı bir prolaştık. Profesyoneliz artık. Yani profesyonel adamlar. Ama hala yemek arıyoruz. Abi ben neden bunları tutuyorum ki? Ama bak Unbreaking gelmiş. Arkadaşlar Efkeni ne işe yarıyor bilmiyorum da. Onu da açıklamalara koyarsan, yorumları koyarsanız sevinirim. Yani unuttum ne işe yaradığını. Arkadaşlar uzun süredir bir video çekemedim. O yüzden özür dilerim. Yani bir sorun olduysa. Arkadaşlar sonra server kurmayı falan göstereceğim arkadaşlar. Öğrendim kısa yoldan server kurmayı. Yani denedim de oluyor. Yani <laughs> denedim de oluyor. Şöyle yeni bir chest yaptım işte. Şu diamondlar. Abi şuraya eski zırhı tanıdınız mı? Koydum. Abi 1000 kat daha güçlü oldu ya eski zırhda. Dondu. Gözlerim doldu. Ve bu videomuzun da sonuna geldik. Herhalde bu sezonu burada kapatacağız. Ya da kapatmayalım. Durun ya. Biraz daha çekelim.
Gelin. Onu kapattık hadi. Hadi buna devam. O alan bunda kapat. Hiç hazırlıksız geldik. Hadi şuna devam. Hatırladınız mı? Gelin. Bu fakir olduğumuz hayata devam. Ya yazık ya, var ya benim. Uzun süredir de oynamıyorum. Infinity herhalde sonsuz ok veriyor. Bildiğim kadarıyla. Doğru biliyorsam arkadaşlar. Infinity çıksın diye o kadar büyü bastım ki bilemezsiniz yani. Ben o kadar büyüyü kılıca basardım, daha fazla kar ederdim yani. Ve bu videomuzun da sonuna geldik. Den den bam baram bam baram bam dam. Bir dahaki videoya görüşürüz.